3, 4, 5. Merhaba arkadaşlar, bugün FNAF 2 oynayacağız. Üçüncü gecenin üçüncü saatini açtım. Neden mi? Canım istedi. Çünkü çok sıkıcıydı. Sadece Foxy falan geliyordu. O kadardı. Sadece ışık tutuyordum, o kadar. Şimdi bu videoda uzun olacağını düşünüyorum. Çünkü dördüncü geceyi de belki oynarım. Öyle düşünüyorum. Belki oynarım. Kısa tutarım videoyu. Sizi de sıkmam. Ben herhalde bir şey yapmayı düşünüyorum. FNAF 2'nin tamamını bitireceğim. Bu kadar abi. 6. geceye kadar da geleceğim. İnşallah ölmemişimdir ya. Amin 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 amin. 1, 2, 3, 4, 5. Ben nedense videoyu başlattığım zaman oyun kasıyor. Ben bir çıkacağım. Çünkü ben bir şeyi keşfettim. Oyundan çıkıp girince oyun kendine geliyor. Kayıt sisteminde bir sorun var. Ben kayıt sistemi çalıştırdığım zaman oyunlar bir şey oluyor. Bak ben oyunu oynadığım zaman size anlatayım. Mükemmeldi. Sanki çok iyi bir telefon kullanıyorum. Tabii benim telefonum Samsung J2. Yani çok da iyi bir telefon değil yani. İyi telefon ama çok da iyi bir telefon değil. Yani diğer telefonlara bakılırsa 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 yapamadım. Yüzdü. Yapamadık. Başka kimse gelmesin abi ya. Bir de Bonnie gelsin. Arada Foxy gelsin diyeceğim. Bir de zaten Puppet var. Eklenti. Keşke o da olmasa diyorum ama var. Lanet Puppet. Çok uğraştırıyor bizi. Biliyor sürekli bunu yapmamız falan gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Keşke bir de Fox olmasa diye düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Git. 1, 2, 3, 4, 5 yapamadım. Oo, seri oldu, bu seri oldu. Tamam, sıkıntı yok herhalde. Aa, Toy Chica. Abi kim hello diyor, bir şey diyor. Demesin abi, rahatsız oluyorum. Kim varsa da gitsin buradan, istemiyorum. Bir şey diyeceğim. 6 saat boyunca ne yapıyoruz acaba?
Hiçbir şey yemeden duruyor muyuz? Oruç mu tutuyoruz biz? Bak, oruç tuttuğumuzu düşünmeye başladım. Herhalde biz oruç tutuyoruz. Müslümanız herhalde bu oyunda. İyi dolar kazanıyoruz da. Haftada 120 dolar kazanıyoruz. Neresi? Değil diyecekti. Geçtik. Pararapa, pararapa, para. Şükür. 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 Ne oluyor? Dönemiyor. Bonnie, selamünaleyküm ilk önce. Bana niye bakıyorsun? Merhaba Chica. Aa, Golden Freddy. Aman tanrım, Mr. Golden Freddy var. Kim anırıyor? Vay. Aa, kafayı yedim. It is me. O benim. <laughs> Ciddiye almıyorum falan. It's me. Başlayacak mı? Size bir şey diyebilir miyim? Şimdi bizim üst komşu var ya, üst komşu. Üst komşu yürüyor. Evet, onu biliyoruz. Yürüyebiliyor. Ya herkes yürüyebilir de. Yürürken niye o kadar ses çıkartıyor? Az önce video kayıtlı olsa herhalde duyabilirdiniz diye düşünüyorum. Çünkü az önce böyle bom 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 atom bombası patladı herhalde orada. Torpil patlattılar. Bir şey demiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ben 3. saate kadar oynarım, tamam mı? Bu videoda. Sonra ben zaten geçmiş olurum. Siz merak etmeyin beni. Hatta ben herhalde ölürüm bu gece. Onu biliyorum. Çünkü zorlanacağımı biliyorum. Aa, gitti Fox abi. Bu arada videoya like atarsanız sevinirim. Çünkü çok uğraşıyorum. Aslında ben videoyu başlatmıştım. Orada neden 3'e kadar geldim? Aslında ben size sıkılmayın değil aslında. Ben saat 12'den başlatmıştım videoyu. Ama işte kayıt programı bir anda kapandı. Sorun oluştu. Ha bir de şöyle bir sorun var. Oyun çok kasıyordu. Hiç beklemediğim anda oyun kasmaya başlamıştı ve ben de 3. geceden başlatmaya karar verdim. Şimdi sıkılmayın bir de. O da var. Üst komşu yine zıpladı yerlerde. Üst komşu ne yapıyor çok merak ediyorum. Çünkü şu an donk donk diye ses çıkıyor.
Ne, sizin de üst komşunuz ses mi çıkartıyor? Hemen evine gidin ve ne yapıyorsun diye. O da iyiyim, sen ne yapıyorsun derse ağzına yumruk çakın. İşte bu da hayat dersi. İşte böyle iyi bir YouTuber hayat dersi veriyorum. Evet, size matematik de öğretebilirim. 1 artı 1 2 eder. Aslında bu yanlış. 1 artı 1 1 eder. Doğru dediğimi biliyorum arkadaşlar. Çok iyi bir matematikçi olduğumu biliyorsunuz siz de. Çünkü ben matematik sınavından 98 aldım. Nasıl bu beyni aldın diyorsanız onu ben de bilmiyorum. Veya 95 aldım, hatırlamıyorum. İşte iyi bir matematikçi. Hatırlamadım, ne alaka bir de. Arkadaşlar siz de matematik sınavından kaç aldığınızı yazarsanız sevinirim. Ben en son 80, yok 80 değil. 90. O Mangle abi. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, Puppet. 1, 2, 3, 4, 5. Müzik box'ı tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de şunlara bakalım, belki bir şey gelmiştir. Bu video 10 dakikaya geçmiştir umarım. Bu aralar kanalım düşüşte. Çok mutluyum. O yüzden video atıyorum. Düşmesin diye. Daha da düşse zaten nereye gelecek? Oyun kasıyor. Oh yeah. Come on. Rap yapmaya çalışan biri. Oyun kasıyor, çıkmalıyız. Geri gir. Hadi suyu yap bana, suyu yap. Hadi Foxy jumpscare olsun. Bu olsun. Oo, son saniye yaptım. Hiç beklemiyordum. Refleks. Evet. Kesinlikle ölmedim. Evet, ölmedim. Ben öleceğimi düşündüm ha. Gerçekten. Çünkü oyunda yoktum ya. Belki bir anda gidip onu beni öldürecekti. Oo. Hadi hadi hadi. Lanet geceyi bir geçelim. Bu lanet geceyi geçmemiz gerekiyor. Şey olacakmış. Evet, videonun başlığını bulurum en azından. Bir videoda 2 gece geçtim. Güzel fikir ha.
Oo, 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 hiç beklemiyordum, hiç beklemiyordum. 1, 2, 3, 4, 5. Hiç beklemediğim bir anda geldi. Ama işte baba pro olduğu için yener mi yener. Orada ben bayağı uzun video atmıyorum ki. En uzun video herhalde bu olacak. FNAF hakkında. Ben 11 falan yapıyorum. Bir gece 11 dakikada geçen ben. Ama onu ben bir dakikaya sıkıştırıyordum. Biliyorsunuz önceki FNAF 2 videomu onu bir dakikaya sıkıştırmıştım. İşte bu kadar iyi bir YouTuber'ım. Buradan like atın. Hayır balon çocuk. Git buradan. Teşekkürler. Çok tatlı bir çocuksun. Seni çok seviyorum. Bak neyse sevmiyorum. Mangle seni hiç sevmiyorum. Mangle seni hiç sevmiyorum. Git buradan. Mangle seni çok seviyorum. I love you. Oh! Ölüyordum lan. Korkudan altıma yaptım şu an. 1, 2, 3, 4, 5. Lütfen 6 olsun şu lanet olsun saat. 4, 5. Lanet saat 6 olsa keşke böyle 4'ten. Aga be keşke olsa ikişer artsa böyle saat. O zaman oyun herhalde 10, 12'den 15'e doğru. Anam oyun kasıyor. Çıkmalıyız. Herhalde bugün çıkma rekorunu kırdım. 3. Arkadan sesler geliyor ama. Oyun girecek mi? Yarım saattir burada bekliyorum. Oo! 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi. 6 olsun. Saat mi takıldı? Hadi saat mi takıldı abi? Ne oldu? 1, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi geç artık şu geceyi. Hadi ya hadi. Burnum akıyor. Ama bu geceye geçmem gerekiyor benim. Evet arkadaşlar, odamın sümük olmasını istiyorsanız videoya like atın. Çünkü teşekkür ederim. Burnumu sildim. Yanımda peçete var arkadaşlar. Oh! Şükür arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.